Size bu sıcakta fazla söz söylemeye gerek yok. Biraz da iktisattan, ekonomiden bahsedeyim. Ama 3-5 kelime Avrupa Birliği'ni ifade ettikten sonra ona geçeyim. Nedir bu Avrupa Birliği biliyor musunuz? Avrupa Birliği aynen Yugoslavya gibi Türkiye'yi paramparça etmenin adına denir. Biliyorsunuz ne oldu Yugoslavya'da? Makedonya, Slovenya, Sırbistan, Hırvatistan, Bosna Hersek gibi 5 tane ayrı küçük devlet kuruldu. Şimdi de diyor Avrupa Birliği ki siz de onlar gibi olacaksınız. Bölük pörçük olmanız lazım. Güneyde bir devlet kuracaksınız. İstanbul'da bir devlet kuracaksınız. Kıbrıs'ı vereceksiniz. Hülasa Ege'yi vereceksiniz. Paramparça olacaksınız. Ondan sonra ben sizi Avrupa Birliği'ne alayım diyor. Biz hiçbir halde Avrupa Birliği'ni kesinlikle kabul etmiyoruz. Var mısınız? Daha ne diyor? Sevgili kardeşlerim, daha ne diyor? İslam'a kapıyı kapatacaksın, Hristiyana kapıyı açacaksın, Kıbrıs'ı Rum'a terk edeceksin, Ege'yi Yunan'a vereceksin ve Güneydoğu'yu böleceksin. Bunu söyleyen vallahi de billahi de Avrupa Birliği. Böyle bir birliğe siz evet demeniz mümkün mü?